Evet sevgili dostlar, on iki ay ekranlarından kucak dolusu selamlar, sevgiler, saygılar diyoruz. Önümüz Ramazan ayı. Ramazan ayı etkinlikleri nerede soracağız? Sevgili hocamız, müftümüz Mustafa Kayış hocamızla beraberiz. Hem kendisine birkaç sorumuz olacak. Bu soruların cevaplarını da sizler adınıza on iki ay ekranlarından cevaplayacak. Sevgili hocam hoş geldiniz. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olasınız. Sizi burada görmekten memnun olduk, mutlu olduk.
Çok güzel hocam.
Evet, çok teşekkür ederim.
Hocam Ramazan ayı geldi.
Evet, yaklaştık.
Evet, camilerimiz hazır mı?
Evet, on bir ayın sultanı yaklaşıyor.
Önce evet.
Biz de ona hazırlanıyoruz heyecanla. Şu andaki camilerimiz hazır. Ee, geçtiğimiz e, pazartesi günü bütün din görevlilerimizle birlikte Ramazan öncesi Ramazan ayına hazırlık toplantısı yaptık. Ee, başkanlığımızı bize göndermiş olduğu e, Ramazan'la ilgili maddeleri görüştük. Müftülük olarak bizlerin neler yapabileceğimizi aramızda istişare ettik ve arkadaşlarımla birlikte e, şu anda Ramazan'a hazır vaziyetteyiz.
Hazır. Camilerimiz hazır. Evet.
Camilerimiz hazır, imam hatiplerimiz, Kur'an kursu hocalarımız hepsi göreve hazır vaziyette. E, şu anda Ramazan'ı bekliyoruz.
Peki sevgili hocam, Ramazan ayı boyunca camilerimizde ve müftülüğün hazırlamış olduğu etkinliklerde neler olacak? E, vatandaşlarımız camilere gittiği zaman e, camilerimizdeki ne gibi etkinliklere katılacaklar?
Evet. Şimdi öncelikli olarak e, camilerimizin fiziki bakımdan hazır hale getirilmesini e, düşünüyoruz. Ve Ramazan öncesinde bütün camilerimiz görevlerimiz tarafından temizlettirilecek. Bahçesi, içerisi, işte lambaları, caminin bütün her tarafı e, güzel bir temizlikten geçirilecek. E, vatandaşlarımızın daha nezih bir ortamda e, teravih namazını kılmaları sağlanacak. Özellikle kadınlar teravih namazına gelecekleri için onların namaz kılacakları mekanlardaki temizliği de önceliyoruz ve ısıtma problemleri bazen oluyor. Ee, özellikle kadınların namaz kıldığı mekanlarda ısıtmanın da eksiksiz bir şekilde e, yürütülmesini sağlayacağız. E, ses sistemlerinin e, işte bazen camilerde bozuk olabiliyor. Ramazan öncesinde e, imam hatiplerimizden, müezzin kayyumlarımızdan ses sistemlerinin de düzgün hale getirilmesi, varsa eksikliklerin giderilmesini talep ettik. İnşallah bunlar e, yapılacaklar. E, tabii e, teravih namazı Ramazan'da kılınacak. E, dörde rekatlik bölümler halinde inşallah e, imam hatiplerimiz bunu kıldıracaklar. Ve tadil erkana riayet ederek e, inşallah kıldıracaklar. Bazen e, işte halk arasında jet imam ifadeleri kullanılıyor. Tabii bu çok hoş bir ifade değil. E, teravih namazı da diğer namazlar gibidir. E, onun da tadil erkana riayet edilerek e, bütün e, rükünlerinin yerine getirilerek kılınması e, sağlanacak şekilde inşallah teravih namazlarımız, arkadaşlarımız, din görevlilerimiz kıldıracaklardır.
Tabii e, mukabele e, okuyacağız. Bütün camilerimizde mukabele okunacak. Bütün Kur'an kurslarımızda mukabele okunacak. Vatandaşlarımızdan bize e, işte şu apartmanda da okuyabilir miyiz? Şurada müsait bir yer var diyenler var. Onların da bu taleplerini aldık. Onları inşallah e, karşılayacağız. Oralarda da e, vatandaşlarımızın mukabele dinleme isteklerini, taleplerini inşallah e, karşılamış e, olacağız. E, Ramazan'da bir de hatim ve teravih e, kıldırma meselesi oluyor. E, bizler üç camimizi hatim ve teravih namazı kıldırmak için planladık. Arkadaşlarımızı namaz kıldıracak arkadaşlarımızı ayarladık. İsimler belli oldu. E, bu camileri sizin kanalınız aracılığıyla ben buradan ifade etmek istiyorum. E, Şehit Mehmet Karaaslan Camisi'nin alt katında e, teravihle namaz kıldırılacak. Aynı şekilde Kocasinan Merkez Camii'nde teravihle namaz kıldırılacak. Ve yine Hacı Nihat Ersin Camii'nde inşallah bu yıl teravihle, e, teravih hatimle kıldırılacaktır. E, hatim ve teravih kılmak isteyen kardeşlerimiz bu üç camimize gidebilirler. Yine Ramazan hazırlıkları babında e, şuradaki evet, Diyanet T V, Diyanet T V'de camiye gidemeyen, teravihe gidemeyen e, ama mukabele dinlemek isteyen kardeşlerimiz e, Diyanet T V'de mukabeleyi takip edebilirler. E, Diyanet T V açtıklarında orada mukabele saatleri onlara sabah, akşam e, ifade edilecek. O saatlerle inşallah e, onlar da mukabeleleri oradan dinlemiş olacaklar. Yani Diyanet, müftülüklerimiz bütün vatandaşlarımıza, camiye gelebilen, gelemeyen bütün vatandaşlarımıza e, mukabele hizmetini sunmak istiyor. E, teknolojide de bu şekilde inşallah e, istifade etmiş olacağız. E, bir diğer e, faaliyetimiz e, çocuklarımız, Şeyh Zayed Çocuk Yurdu var burada biliyorsunuz, çocuk evleri var.
Hı hı, hı hı.
E, ben şahsen gidip kendilerini de ziyaret ettim. E, orada on yedi tane hocamızı görevlendirdik biz. E, her biri gidiyorlar, haftada birer saat, ikier saat oradaki çocuklarımızla ilgileniyorlar. Tabii oradaki yönetimin izniyle e, bunu yapıyoruz.
Hı hı.
E, Ramazan'da da bu çocuklarımıza ilgi gösterip orada onlarla inşallah beraber olacağız. Hocalarımız gidip e, tekrar e, belki iftar verme şeklinde, hediye verme şeklinde oradaki yavrularımızı sevindirmek istiyoruz. Bunun yanında atalarımız, babalarımız, yaşlılar e, bakım evine de inşallah programlarımızı yaptık. E, şu anda da arkadaşlarımız gidip orada dini alanda rehberlik yapıyorlar. E, Ramazan'da bunu biraz daha yoğunlaştırıp imkanlar ölçüsünde de orada bir e, iftar vermek istiyoruz.
Hı hı.
E, yine Ramazan ayının e, bereketi e, olarak şehit yakınlarımıza ve gazilerimize de veya gazi yakınlarımıza da Ramazan ayında imkanlar ölçüsünde bir iftar planlıyoruz.
Çok güzel hocam.
İnşallah bunu da gerçekleştirmiş e, olacağız. E, tabii Ramazan ayında E, fitre ve zekat e, vatandaşlarımızın önemli e, önem verdikleri ibadetlerden birisi.
Evet.
E, fitre Ramazan ayında veriliyor. E, insanlarımız da zekatı da Ramazan ayında hesaplayarak veriyorlar. Neden? Çünkü Ramazan ayında yapılan ibadetlerin daha fazla e, sevap olduğuna inanıyoruz. Ki öyledir. E, diyelim normal vakitlerde yapmış olduğunuz bir iyilik on katıyla çarpılırken Ramazan ayında bu yetmişe, yedi yüze, yedi bine çıkabiliyor. E, zekatlar da bu ayda hesaplanıp veriliyor. Fitre miktarı e, yüz otuz T L bu yıl. Yani her vatandaşımız fitresini yüz otuz T L olarak en az e, hesaplayıp e, verebilirler. E, zekatı herkes biliyor. E, seksen nokta on sekiz gram altın e, veya bunun değerinde para veya bunun değerinde ticaret malı olan kişiler e, zengin sayılıyorlar. Bunun üzerinden e, bir yıl geçtiğinde e, hesaplayarak e, kırkta bir olarak bunun zekatını veriyorlar.
Hı hı.
Bizler e, Bahçelievler İlçe Müftülüğü olarak e, vakfımızın zekat hesabını e, halkımızın hizmetine açıyoruz. E, insanlarımız buraya paraları yatırmak suretiyle zekatları yerine getirmiş oluyorlar. Bizler makbuzlarını kesmiş oluyoruz. E, ve burada toplanan para, yani zekat hesabını toplanan para yine bahçeli evlerdeki fakirlere, yoksullara, efendim ihtiyaç sahiplerine dağıtılıyor. E, vatandaşlarımız bize müracaat ediyorlar.
Çok güzel.
E, bizler onlara e, işte ilgili banka yazı yazmak suretiyle e, bu ödemeleri yapıyoruz. Veya imamlarımız, müezzinlerimiz, Kur'an kursu hocalarımız etraflarındaki fakirleri bize yönlendiriyorlar. Veya şurada şu fakir var diyorlar. Biz de e, o fakirlere ulaşmak suretiyle zekat hesabımızdan, fitre hesabımızdan e, vatandaşımızın emanetini onlarla paylaşmış oluyoruz.
Çok güzel hocam.
Evet.
Ee, burada yeri gelmişken de sevgili izleyenlere bir kez daha hatırlatalım. E, fitre miktarı e, bu yıl yüz otuz T L olarak hesaplanmış.
yüz otuz T L.
E, buradan fitresini ve zekatını ödeyecek olan vatandaşlarımıza, izleyenlerimize de bir kez daha duyurmuş olalım.
İnşallah.
Evet hocam. E, hocam bir de bir soru alıyoruz. Camilerimizdeki e, bu e, vakit eza-, namazları okunurken ezanların e, makamında okunmadığını söylüyorlar. Bununla ilgili bir çalışmanız var mı hocam?
Evet. Şimdi şu anda bizim e, Ulu Cami'den e, ezanlarımız okunuyor.
Bütün camilerimize merkezi mi oluyor?
Mer- merkezi sistem oradan gidiyor ama bazı camilerimizde e, kendileri okuyorlar.
Çok güzel. Evet.
E, biz buradaki prensip şu, güzel okuyabilenler kendileri okusunlar ama okuyamayanlar, bu konuda kabiliyeti olmayan arkadaşlarımız, ki ses Allah vergisidir.
Çok güzel.
Tabii eğitimle bir noktaya getirilebilir ama herkesin yapabileceği bir iş değil.
Doğru.
E, güzel okuyanlar kendisi okusun diyorlar.
Diyoruz. E, okuyamayanlar ise merkezi sisteme bağlanmak suretiyle Ulu Cami'de okunan ezanı dinlesinler.
Çok güzel hocam.
E, buradaki arkadaşlarımız da seçilerek gelen arkadaşlarımız.
Peki sevgili hocam.
Sesleri oldukça güzel, makamları biliyorlar ve her e, ezanı makamına göre okuyorlar.
Çok güzel.
Yani sabah namazı, öğle, ikindi, akşam, yatsı makamına göre okunuyor.
Çok güzel. Muhteşem. Muhteşem. Çok güzel hocam. Ee, sevgili hocam, e, sizler e, çok da güzel cevaplandırdınız. E, Ramazan ayı ile ilgili son e, Bahçelievler halkına, sevgili izleyenlere bir mesajınız var mı?
Öncelikle e, Bahçelievler e, halkımızın, kardeşlerimizin ben Ramazan'ı tebrik ediyorum. E, on bir ayın sultanı olan Ramazan'ı e, Yüce Rabbimizin rızasına uygun bir şekilde geçirmelerini temenni ediyorum. E, bu ayda merhamet duyguları kabarıyor. Etraflarındaki fakire, yoksula, garibe e, imkanlarından versinler. Kendi yemeğinden, aşından onları faydalandırsınlar. E, veya etrafındaki fakir insanları ilgili kuruluşlara, işte müftülüğümüz olmak üzere e, diğer yardım kuruluşlarına yönlendirsinler. Yani Ramazan'da hiçbir kimse e, aç kalmasın, açık kalmasın, efendim e, neyle iftar edeceğim demesin. Bu bağlamda e, imkanlar var. Zenginle fakir arasında köprü olalım, olalım. Bizler müftülük olarak, camiler olarak bu vazifeyi de yapmaya çalışıyoruz. Yani zenginler alıp fakire e, vermeye çalışıyoruz. Bizim buradaki vakfımızın, Bahçelievler Türkiye Diyanet Vakfı Şubesi'nin amacı da budur. E, bizi de bu arada aracı olarak kullanabilirler. E, zekatlarını, fitrelerini bizi yatırmak suretiyle bunu yapabilirler. Veya kendileri bizzat etrafındaki insanlara verebilirler. Şunu söylüyorum. E, bu ay kardeşlik ayıdır. Bu ay rahmet ayıdır, bereket ayıdır ve e, günahlardan arınma ayıdır. E, oruçlarımızı tutmak suretiyle, namazlarımızı kılmak suretiyle ve geçmişteki günahlarımıza da tevbe etmek suretiyle kendilerine iyi bir sayfa, yeni bir sayfa, temiz bir sayfa açmalarını temenni ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun sevgili hocam.
Size sağ olasınız.
Evet sevgili dostlar, bugün Bahçelievler Müftüsü Sayın Mustafa Kayış Hocam'la on iki ayın, on bir ayın Sultanı Ramazan çalışmalarını yerinde kendisinden öğrendik. Çalışmaların tamam olduğunu söyledi. Sadece Ramazan ayını karşılamak için hazır olduğumuzu söyledi. Bir kez daha on iki ay ekranlarından kucak dolusu selamlar, sevgiler, saygılar diyoruz. Hoşça kalın.